Gene Peygamberimiz buyuruyor ki yeti ye, seyeti alen nasi, insanların üzerine öyle bir zamanın bir zaman gelecekti, gelecek ki yakudune fil mesacidi halakan halakan, mescitlerde insanlar halka halka oturacaklar. Halka halka oturacaklar. İnneme e, evet inneme nehmetühüm, evet onların şeysi ama hep himmeti, dertleri, mecliste oturacaklar, camide oturacaklar ama adamların derdi derdi dünya olacak. Evet, dünya. Evet, mescitte oturacaklar ama e, ve onlarla e, oturanlar dünyalık peşinde koşacaklar. Dinin haramını, helalini din öğrenmek yerine onları haramlardan kaçırmak, helalleri yapmak yerine, dinin emirleri yapmak, ibadet etmek yerine, böyle bunları öğrenmek yerine dertleri dünya olacak. Camide halka halka oturduklarına dertleri dünya olacak. Siz diyor felâ tücâlisûhum, sakın onlarla oturmayın. Evet, sakın onlarla oturmayın diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fe innehu leyse lillahi fihim hace. <laughs> Allah'ın mescidi gelip de böyle oturmasına ihtiyacı yok. Evet, mescitler Allah'ın evi. Orada ibadet edilir, Allah'ı zikredilir. Ama oraya geliyorlar, geliyorlar ama dertleri dünya. Dertleri dünya sevgisi, dünya malı, para hırsı. Aman böyle hiç dinden, imandan, haramdan, helaldan, Allah'ın emirlerini zikir, yerine getirmek, zikirlerden, bunlardan değil, dertleri dünya olacak. Siz bunlarla oturmayın. Allah'ın bu adamların böyle cesine gelmesine ihtiyacı yok. Evet, bunlarda hayır gelmez. Bunlar insanları düzeltmez. Evet, bunlar insanları düzeltmez. E, bunlardan hayır gelmez. Evet, bunlar e, mahrum insanlardır. Mahrum insanlardır. Mahrum kalacak kimselerdir. Evet, mahrum kalacak insanlardır. Evet, e, gene e, gene Fethül Kadir'de kelam-ı dünya fil mesacid, evet, camiler ibadet yeridir, zikir yeridir, tesbih yeridir. Fethül Kadir'de diyor ki kelam-ı dünya fil mesacid, dünyada oturup da böyle para kazanmak için, dünya hırsı için, dünyalık için oturup kalkmak, konuşmak, konuşmak ye'kül hasenati, yapılan iyilikleri yer bitirir. <laughs> Sevap kazandırmaz. İyilikleri yer bitirir. Kema ye'külül narul hatab.
Odunun ateşi tükettiği gibi diyor. Camide ya böyle dünyanın işleri, ticaret, para kazanma işleri oturacak. Adamların derdi haram helal öğrenmek, ibadet etmek, zikir etmek yerine dünyada böyle hırs, dünya hırsıyla insanlar oturup kalkacaklar. O da öyle diyor ki dünyada böyle laflar etmek yap, iyiliklerin gün, sevaplarını yok eder. Ateşin, e, odunun ateşi, ateşin odunu tükettiği gibi. Evet, evet, gibi. Evet, e, öyle diyor, öyle zaman gelecek, öyle zaman gelecek diyor. Evet, camilerde ticaret, mal hırsı filan, cami, evet, itikaf için camide kalınır, ibadet için olur. Camiye, cemaatle namaz kılmaya gelinir, Kur'an okumaya gelinir, zikir etmek için gelinir, tesbih çekmek için gelinir. Ama bu adamlar dünya gelip e, piyasadan, pi, iktisat, para kazanmaktan, dertleri para kazanmak olacak. E, böyle, ha bu, bu böyle zaman gelecek, öyle olmayın siz. Evet, böyle olmayın. Evet, e, evet, böyle olmayın. Evet, e, evet, e, böyle olmayın.